İnsan en çok kaybetmekten korkar. Malını, itibarını, sevdiklerini kaybetmekten. Ama bazen insan öyle bir şeye tutunur ki, kaybettiği aslında kendisidir. Allah Kur'an'da şöyle der. Dünya hayatı ancak bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiret yurduysa gerçek hayatın kendisidir. Ankebut Suresi altmış dört. Neyi kaybetmekten korkuyorsun? Kayıp sandığın şey seni sonsuz hayata yaklaştırıyorsa, kayıp mıdır gerçekten? Asıl kaybediş Allah'tan uzaklaşmaktır. Kendini unutmaktır. Dünya için ahiretini feda etmektir. Bırak geçici şeyleri. Allah kalıcı olanı vaat etti. Ona tutun ve sonsuzu kazan.